Seçmenimizden bir nevi yok sayılarak kendisi oldu bittiye getirilmiştir. İki gündür hem başkan adayımıza hem tarafımıza aşırı bir şekilde, yoğun bir şekilde tek liste gitmeyle alakalı baskılar yapılmıştır. Burada kendisi kendisi başkan adayına konuşma fırsatı bile vermemiştir. Burada delege, delege takdir edecektir. Milletin sesi delegedir. Delege de burada kendini yönetecek kişi seçebilir. Sami Başkan kaybedebilir, seçilmeyebilir. Ancak bunun bu şekilde yapılması kabul edilemez. Hukuka aykırıdır. Gerekli müracaatlar yapılacaktır. Ancak bu olmamıştır. Partimizde de burada ne yazık ki bir tane koordinatörün fahiş hataları ilçeleri ve Karaman'ı bitirmiştir. Acilen koordinatörün görevden alınması gerekmektedir. Yoksa ciddi anlamda partimiz zarar görecektir. Takdir Karaman halkınındır.
Çok büyük hem de.
Burada delege ıslanırken, delege ıslanırken burada sadece sadece bekledi.
Çok büyük zarar. Çok büyük zarar hem de Karaman.
Oy kullanmayı istedi. Ancak ona bile izin vermedi. Kendisi kendisi herkesi kötüleyerek, herkesi kötüleyerek sonuca gitmeye çalışıyor. Bu şekilde asla tarif edilemez, asla kabul edilemez. Mücadelemizi vereceğiz.
Sayın Cumhurbaşkanım, duy sesimizi artık.
Mesele Karaman. Karaman, Karaman'ın büyümesi, Karaman'ın kalkınması. Bundan asla pes etmek yok. Mücadeleyi, mücadeleden geri adım atmak yok. Bununla alakalı gerekli adımları da işleyeceğiz. İnşallah büyük bir Karaman, tarihindeki kadar güçlü, müreffeh bir Karaman olacak. Ancak biliyoruz ki bunlara izin vermeyenler var. Biliyoruz ki önünde duranlar var. Biliyoruz ki önünde Everest Dağı gibi, Çin Seddi gibi duranlar var ama asla pes etmeyeceğiz. Cumhurbaşkanımızın yanındayız. Elimizden geleni yapacağız. Allah'a emanet olun.